Merhabalar. Ee, ders değerlendirme programı için e, bu videoyu hazırlıyorum. Ee, öncelikle bu ders değerlendirme programına şuradaki adresten e, girilmesi e, gerektiğini e, bir kez daha hatırlatayım. Daha önce girmiş olanlar vardır veya girmemiş olanlar için müdek nokta K T Ü nokta edu nokta T R e, adresine e, girilecek. Bu adrese gidildiği zaman şöyle bir e, arayüz karşımıza çıkıyor. Burada size e, tanımlı veya sizin kendi oluşturduğunuz e, kullanıcı adı e, ve şifreyle buradan giriş yapabilirsiniz. Ancak e, eğer e, hiç girmemişseniz veya e, şifrenizi unuttuysanız e, şuradan e, parolamı unuttum e, sekmesine girerek yeni parola e, oluşturma sürecini başlatabilirsiniz. Burada ben e, parolamı unuttum e, dediğimde e, mail adresimi giriyorum buraya ve e, parola sıfırlama linkini talep ediyorum. Buradaki mail adresinin sistemde tanımlı, e, bölüm sorumlusu olarak sistemde tanımlı bir mail adresi olmasına e, dikkat edin. K T Ü uzantılı e, bir maildir büyük bir ihtimalle. E, buradan parolamızı sıfırladığımızda şu anda e, şöyle bir e, mesaj alıyorsak eğer e, bu e-postaya e, gönderilmiş e, demektir. E, E-posta adresinizi kontrol ederek e, parola sıfırlama e, sürecini takip edebilirsiniz. Şimdi e, eğer e-posta gelmemişse e, bir süre sonra, e, yani bir iki saat sonra olabilir, e, te- tekrar aynı süreci e, yenileyebilirsiniz. Veya işte spam kutusuna bakabilirsiniz. Çünkü bazen bu e-postalar spam'e düşebiliyorlar. E, parola oluşturduktan sonra e, sisteme e, girelim. Ben, ben parolamı oluşturdum. E, sisteme e, giriyorum. Login diyorum. E, ve bu kullanıcı olarak ben bilgisayar mühendisliği e, bölümünün bölüm sorumlusu e, olarak e, gözüküyorum. Şu anda e, benim da eklenmiş olan derslerim e, var. Şu anda onları e, görüyoruz. Onların normalize vektörlerini görüyoruz. Dashboard e, kısmında. Eğer hiçbir ders eklememişseniz bu kısımları boş göreceksiniz. E, eklemişseniz burada o dersleri e, görüyor olacaksınız. E, şu aşağıda da e, beklediğimiz e, grafikleri görüyor olacağız. E, program çıktılarını, sağlama düzeylerini e, gösteren grafikleri e, görüyor olacağız. Şimdi e, şu üstteki sekmelerden, şurada e, bu sekmelerden e, işlemleri yapacağız. Ben şimdi bu sekmeleri kısaca ne olduklarını e, anlatacağım. Şurada da e, görebiliyoruz. Önce versiyon ne demek? Versiyon demek e, şu demek aslında. E, normalde her bölüm e, altı, beş altı yılda bir e, yeni müfredat e, oluşturuyor. E, dolayısıyla e, derslerin dönemleri kayabiliyor. Program çıktılarıyla ilişkiler e, kayabiliyor. O beş altı yılda bir oluşturulan yeni müfredat e, bizim için bir e, versiyondur. E, B Y S'de buna e, akademik yapı e, olarak e, bir e, isim vermişler. Biz burada versiyon olarak, ders değerlendirme programı olduğu için bu ve program çıktılarını değerlendirdiği için versiyon olarak değerlendirdik. E, şöyle bir versiyon sekmesine gittiğimizde ben daha önce şu anda yürürlükte olan versiyonumuz için versiyon e, ismi olarak bir e, vermişim ve on iki tane program çıktım olduğunu e, söylemişim. Ancak e, böyle yeniden e, yapılandırma eğer yapıyorsam derslerimi ve program çıktı sayımı arttırıyorsam, azaltıyorsam, e, yeni dersler geliyorsa burada yeni bir versiyon e, eklemem gerekecek ve o yeni versiyona göre de yeni program çıktılarımı e, oluşturup e, yeniden e, ders ekleme ve ilişkilendirme sürecine girmem gerekiyor. Şu an e, bunu yürürlükte olan programımız için yaptığım için şu an burada bir şey yapmıyorum. E, ancak e, eğer yeni bir e, versiyon ekleme söz konusu olursa burada yeni bir versiyon e, eklenecek. Şu an bir tane versiyonumuz var bilgisayar mühendisliği bölümü olarak. E, ikinci olarak e, dersler kısmı var. Dersler kısmı da bizim güz ve bahar yarı yılında e, verdiğimiz e, derslerin e, listesi gözükecek. Şu anda sadece güz yarı yılı dersleri yüklemiş olduğu için burada güz yarı yılı derslerini e, görüyor olacağız. E, buraya dersleri ekleyeceğiz. Siz de kendi bölümünüze ilişkin dersleri şuradan Create New Lesson e, butonuyla şuradan tıklayayım. E, şuradan dersin kodunu ve adını buraya yazarak e, dersleri oluşturabilirsiniz. Buradan e, toplu olarak bir sürü e, ders e, kolaylıkla ekleyebiliyorsunuz. Çünkü bir ders eklendikten sonra yine aynı sayfada kalıyor ve kolaylıkla ders e, ekleme e, yapabiliyorsunuz. E, biraz sonra ben de e, yeni dersler ekleyeceğim. Şimdi e, şuradaki e, lecturer öğretim e, elemanları e, sekmesinde ise e, bizim derslerden sorumlu olan hocaların isimlerini e, yazabilirsiniz. Bu kısımda e, <clears throat> bölümünüzde e, dersleri vermekle görevlendirilen tüm hocaları buraya tek tek e, ünvanları ve ad soyadlarıyla e, ekleyebilirsiniz. E, zaten şu e, kısım sırayla e, gidiyor, dikkat edersiniz. Önce versiyon tanımlamanız gerekiyor. Daha sonra dersleri tanımlamanız gerekiyor. Daha sonra hocaları tanımlamanız gerekiyor. E, burada hocaları e, tanımlayabilirsiniz. Ancak resmiyette hocanın görevli e, veya ilişkili olduğu kişi olmasına burada gerek yok. O dersin, o dersle ders değerlendirme programında hangi hoca ilgilenecekse e, o kişiyi ekleyebilirsiniz. Hani bu asistanlar bazı hocaların dersleri ile e, ilgileniyor. İşte ders e, değerlendirme programındaki program çıktılarıyla ilişkilerini giriyor falan. Buraya o asistanların isimlerini de e, ekleyebilirsiniz. Böylece iş paylaşımı e, yapmak da mümkün e, olabilecek. E, <clears throat> Daha sonra öğrenci sekmesi var. E, öğrenci sekmesine yeni bir öğrenci e, ekleyebilirsiniz. Biz daha önce e, dört yüz seksen beş tane öğrenci buraya bir şekilde eklemişiz. Ancak hani burayı çok bireysel öğrenci eklemek için kullanmaya gerek yok. Çünkü not, ders notlarını eklerken zaten öğrenciler otomatik olarak eklenecektir. Burada sadece öğrencinin program çıktılarıyla ilişkisini görebilmek için, yani öğrencinin program çıktılarını sağlama düzeyi nedir görebilmek için bu sekme kullanılabilir. Buradan arama yapılarak ilgili öğrenciye gidilebilir. Örneğin şuradan örnek bir öğrenci seçip şuradan onun grafiğine bakabiliriz. Bunun herhangi bir grafiği oluşmamış. Not girilmemiş. Şunun girilmiş mi bir bakalım. Bu öğrenciye girip şurada onun grafiğini e, görebiliyor olmamız lazım. Demek ki bu öğrenci bazı dersleri almış. E, Buradaki değerlerin düşük olduğuna bakmayın. Henüz e, tüm dersler e, girilmediği için e, bu grafikteki değerlerin düşük olabileceğini e, görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bu kısımlar, şu üst kısımlar e, sistemde olması gereken bilgilerin tanımlanması kısmıydı. Bir tek öğrenciye yeni öğrenci eklemiyoruz. Sadece mevcut eklenen öğrencilerin e, durumlarına bakmak için e, bu sistemi kullanıyoruz. E, Çünkü yeni öğrenci ekleme işini e, notları girerken e, biz not giriş e, listelerinde olacak. E, Ve sayılı bir bölümü var. Burası da müfredat bölümü. Bu müfredat bölümünde e, artık şuraya eklediğimiz dersleri şu hoca sorumlusudur ve şu versiyonla ilişkilidir. Yani program çıktılarıyla ilişkisini de belirteceğimiz bir kısımdır burası. Buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar şu anda bilgisayar mühendisliğinin güz yarı yılı derslerini burada görüyoruz. Burada bahar yarı yılına ilişkin bir ders ekleyeceğim şimdi. Bir ders eklemede ne var? Dersin kodu, adı var. Hangi hoca bunu veriyor? Ve ders e, program çıktılarıyla e, ilişkisini e, tanımlayacağız burada. Şimdi e, ben e, şey yapayım. E, şu anda bir e, ders, e, bahar yarı yılına ilişkin bir ders bulayım.
Ve o dersin e, bilgilerini buraya e, ekleyeceğiz. Şu anda e, bahar yarı yılı derslerine e, ulaşmaya çalışacağım. Evet, e, ulaştım. Şu anda e, bahar yarı, yarı yılı derslerinde neyimiz var? E, örneğin e, ikinci döneme ilişkin ben bilgisayar mühendisliği bölümü için e, burada konuşuyorum. Siz de kendi bölümünüzün derslerini e, ekleyeceksiniz. Örneğin e, T D B bin Türk Dili iki. E, hepinizde var olabilecek bir ders. Kodunu alacağım. Şuradan e, öncelikle yeni bir ders eklemem lazım. Bu ders sistemde yok. Şöyle e, sistemde olup olmadığını kontrol etmek için de şuraya şöyle arama e, yaparak T D B bin kodlu ders burada yok. Olmadığı için ben e, yeni bir ders e, ekliyorum şurada. Kodu bu. Adını da e, kopyalayayım. Adı da Türk Dili iki oluştur dedim ve bu ders oluşturuldu. Tekrar aynı e, yerde kalıyorum. Dolayısıyla birden çok ders e, burada e, eş zamanlı olarak ekleyebilirim. Örneğin e, bir ders daha ekleyeyim. Bil bin iki e, dersini ekleyeyim. Bu dersimizde bilişim etiği dersi. Evet. E, ve derslere yeniden e, gideyim derslere. Şu anda e, otuz altı tane dersim vardı. otuz sekiz e, dersim oldu. Hemen e, şöyle e, koda göre sıraladığımda artan sıra, azalan sırada T D B bin Türk Dili e, iki dersini burada e, görüyoruz arkadaşlar. Bu dersi şuradaki ikinci harfi e, küçük çıkmış. Bunu bir düzenleyelim. Dolayısıyla düzenlemeyi de görmüş oluruz. Türk Dili iki de diyebiliriz buraya. Çok önemli değil dersin e, resmiyetteki tam adının ne olduğu. E, ve derslere şöyle bir kez daha bakalım. Ve o ders eklenmiş e, oldu şurada. Türk Dili iki e, dersi. Şimdi e, hocasını eklemem gerekiyor. Tabii daha önce bu dersin sorumlusu e, yine Aziz Aşan Hoca e, ikinci dönem. Onu e, yapabilirim. Ya da e, burada tanımlamış olduğum herhangi bir e, hocayı seçebilirim. E, dolayısıyla müfredat e, kısmına tanımlayacağım. Geleceğim buraya, geldim. Şu anda e, iki bin yirmi bir yirmi iki güz yarı yılını görüyorum. Şu an bahar yarı yılına geldiğimde ve bir nolu versiyonda herhangi bir müfredatımın olmadığını e, görüyorum. E, şuradan yeni bir müfredat oluşturacağım. Müfredat demek bir kayıt, e, müfredattaki bir kayıt e, demek, e, bir ders demek, e, hocasıyla, program çıktısıyla ilişkili olan bir ders demek. Şu an onu yeni bir e, müfredat e, yani ders ilişkisi oluşturuyorum. Akademik e, yılı iki bin yirmi bir yirmi iki, e, akademik e, yılı bahar ve şurada bir ders e, seçiyorum. Şurada bütün dersler e, çıkıyor karşıma. Ben Türk Dili ikiyi seçeceğim. Şuradan Türk Dili iki için bir müfredat oluşturacağım. Bir tane e, lecturer seçeceğim. Yani dersi veren hoca e, seçeceğim. Şurada e, ben e, kendimi seçeyim. Daha sonra e, nasıl e, veri eklenmesi gerektiğine ilişkin yine e, göreceğiz. Ve versiyonu seçeceğim. Şuradaki versiyon benim bir tane versiyonum olduğu için e, ve içinde de on iki tane program çıktısı olduğu için e, bu versiyonu seçiyorum. Ama burada birden çok versiyon e, tanımlayıp e, ona göre bir müfredat e, yine oluşturabilirsiniz. Seçtim. Bunu seçtiğim zaman o müfredata tanımlı on iki tane program çıktım olduğunu e, biraz önce bakmıştık. Burada on iki tane program çıktısı ilişkilendirme e, matrisi e, çıkıyor karşımıza. Şimdi e, benim e, Türk Dili ikinin altı ile yüzde yirmi beş, yedi ile yüzde yetmiş beş oranında bir e, ilişkisi var. E, program çıktı matrisime baktığımda altı ile yüzde yirmi beş, yedi ile yüzde yetmiş beş şeklinde bunu işaretliyorum şurada. E, bunların toplamının bir ders için bir olmasına dikkat edin. Yoksa burada e, kaydetme olmaz. E, ve bunu oluşturuyorum.
oluşturdum. Tekrar aynı sayfada kalıyorum ki e, müfredatları toplu olarak e, yapabileyim. Kalmaya da biliriz. Şuradan e, bütün müfredatları görebileceğimiz yere tekrar gidelim. Şuradan baharı seçelim. Ve şurada bir tane Türk Dili dersimizi görmüş oluyoruz. Artık bu e, dersi bölüm yöneticisi olarak bu derse ekledik. Şuradaki e, hocasını da ekledik. E, bu hoca kendi şifresiyle e, girdiğinde, e, şu anda ben bölüm yöneticisi e, rolünde e, giriyorum ve bölümün bir takım e, verilerini tanımlıyorum. Bu hoca kendi şifresiyle girdiğinde derslerini burada görecek. O derslerine ilişkin e, bir takım e, işte sınavlar tanımlayacak ve e, tanımladığı sınavlara puanlar verecek, e, program çıktılarıyla ilişkiler verecek. E, onun için bir sonraki e, videoyu e, izlemenizi ve nasıl e, e, sınavlar e, ekliyoruz, hangi koşullara göre ekliyoruz, e, bunu e, oradan e, görerek uygulamanızı e, öneriyorum. E, burada gördüğünüz gibi biz e, e, şuradan e, bütün dersler için e, yeni müfredat tanımlayacağız ama daha öncesinde dersler sekmesinde o dersin olduğundan e, emin olacağız. E, eğer hiç e, sisteme girip hiçbir ders e, tanımlamamışsanız bu dersleri hem güz hem bahar için yeniden tanımlamanız e, gerekecek. Sadece güz için tanımlanmışsa bahar için girip bu az önce yaptığım şekilde e, dersleri tanımlamak e, gerekecek. Bunu e, önümüzdeki yıl e, bu sistemi e, yapmaya gerek olmayacak. E, önümüzdeki yıl e, bir önceki e, yıldan e, bu, bu bilgileri e, kopyalayacak. Bu sisteme ilk e, başlarken e, böyle bir şeye e, ihtiyaç oldu. E, bir sonraki yılda, yani seneye e, bu dersler burada hazır olarak e, gelecektir. Tıpkı şu anda e, güz yarı eklediğim derslerin burada e, olması e, gibi. E, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere kolay gelsin e, diyorum. E, görüşmek üzere.